OVART özünde on beş yıldır sanat dünyasında olan ama O V O ismiyle de üç buçuk yıldır hizmet veren bir galeri. Hem sosyal sorumlulukları hem gençlere destekleri ve güzel sanatçı dostlarımızı buluşturan bir galeri. OVART'ın sanatçılarından Akın Ekici ve Murat Kurt'u da denizde buluşmayla bir araya getirdik. Murat Kurt, Türk şiirlerini resme ve heykele dönüştüren bir sanatçımız. Akın Ekici de soyut çalışan bir sanatçımız. İki farklı disiplini bir arada getirerek güzel bir birliktelik oluşturduk. Adını da Denizde Buluşma koyduk.
DenizBank gibi ülkemizin köklü kurumlarından bir tanesinin açmış olduğu bir galeride, bir sanat galerisinde bir sergimin olması benim için anlamlı olacaktı. Ülkemizde sanatın gelişmesi için kurumların sanata mutlaka yatırım yapması gerektiğini düşünüyorum. Son yıllarda beğeni gören bir tarzımı, deniz soyutlamalarını Galeri Deniz sergisine özel olarak yapmayı planladım ve bu sergiye özel olarak da bir buçuğa iki metre ölçülerinde olan Denizde Buluşma isimli eserimi yaparak buraya getirdim.
Ben son dönemde bin yıllık Türk şiirini görsel sanata dönüştürüyorum. Yunus'tan, Fuzuli'den, Fatih'ten, Yavuz'dan, Kanuni'den tutun, Bakiye Nedim'e kadar aklınıza kim geliyorsa, özellikle Yavuz Sultan Selim'in bir şiirini heykele dönüştürdüğümüz hali var ki paslanmayan bin yıl üzerine paslanan harflerle yapılmış bir eser.
DenizBank'ın ve Deniz Kültür'ün sanatçıya, genç sanatçılara ve çağdaş sanata verdiği desteği göz ardı etmek mümkün değil. Çok başarılı işlere imza atıyorlar. Burada olmaktan çok mutluyuz.
Ben bütün sanatseverleri hem bu muhteşem e, sergi salonunu görmeye hem de güzel bir şekilde oluşturmaya çalıştığımız bu güzel sergiyi izlemeye davet ediyorum.